iki bine yakın bulgu ve eser sergileniyor. Erzurum Müzesi sadece on ayda doksan bine yakın ziyaretçi ağırladı.
En eskiden, yani Paleolitik çağlardan başlıyoruz.
Erzurum Müzesi iki bin yirmi üçün Ağustos ayında açtı kapılarını. Müze, kentte tarihi Üç Kümbetler ve Çifte Minareli Medrese civarındaki Millet Bahçesi'nin yanında on bir bin metrekare kapalı alana kuruldu. Müzede insanoğlunun ilk çağdan başlayıp bugüne uzanan serüveniyle ilgili yaklaşık iki bin bulgu ve eser sergileniyor.
Ve kronolojik bir dizilim izliyoruz. Arkamızda bulunan yaklaşık milattan önce yedi yüz binli yıllara tarihlenen bir mamut fosiliyle tarihi serüvenimiz başlıyor.
Ziyaretçiler müzeyi gezip alandan ayrılmıyor. Eserlerle ilgili bilgiler sanal rehberler aracılığıyla ziyaretçilere aktarılıyor.
Giren insanlar acaba bu neydi diye düşündüklerinde biz onu hem görsel olarak hem de belgesel olarak ve sanal rehberler eşliğinde anlatıyoruz ve giren ziyaretçilerimizin büyük bir bölümü büyülenmiş olarak müzemizden çıkıyorlar.
Müze on aylık sürede doksan bine yakın ziyaretçiyi ağırladı.
Aylık ortalama on bin ziyaretçi alıyoruz. Bu bölge Erzurum için çok iyi bir rakam olarak söyleyebiliriz.
Tavsiye ederiz. Biz resmen zamanda yolculuğa çıktık diyebiliriz. Yani eğleniyoruz. Gerçekten güzel. Artık kurgu falan yapmaya başladık. Ee, nasıl yapmışlardır, nasıl yaşıyorlardır diye. Gerçekten çok eğlendik.
Yani genel olarak Türk tarihinin çok ilgi çekici olduğunu düşünüyorum. Çok geniş ve eskiye dayanan bir tarihimiz var. Ee, bura- bu, burası da genel olarak insanların ilk insanlardan başlıyor. Kurtuluş Savaşı'na kadar gidiyor. Onun için ilgimi çekti. Güzel bir müze.
Yabancı ziyaretçiler de Erzurum Müzesi'ni gezmeden kentten ayrılmıyor.
En yoğun ziyaretçimiz İran, Azerbaycan tarafından yoğun olarak ziyaretçileri algılıyoruz.